İbrâhîm aleyhisselâm, Muhammed aleyhisselâmın dedelerindendir. Ondan sonra peygamberlerin en üstünüdür. Halîlullah'dır. İshak aleyhisselâmın babasıdır. İshak aleyhisselâmın annesi Sârâ idi. İsmâîl aleyhisselâmın da babasıdır. Bunun annesi Hâcer idi. İbrâhîm aleyhisselâmın babası Târuh adında bir mü'min idi. Kâfir olan Âzer, üvey babası ve amcasıydı. Irak'ta eskiden hükûmet süren Geldâniler yıldızlara tapardı. Cenâb-ı Hak bunlara İbrâhîm aleyhisselâmı peygamber olarak gönderdi. Ona on suhuf forma indirdi. Bunlar Süryani konuşurdu. Süryani yazısı İslam yazısına benzemektedir. Baş şehirleri Babil idi. İnanmadılar. Başları olan Nemrut onu ateşe attı. Ateş onu yakmadı. İbrâhîm aleyhisselâm, kardeşinin oğlu Lut aleyhisselâm ile amcasının kızı ve zevcesi Sârâyı ve kendisine inananları alıp önce Şam'a, sonra Mısır'a ve oradan Kenan iline gitti. İsmail aleyhisselâm ile birlikte Kâbe-i Muazzama'yı yeniden yaptılar. yüz yetmiş beş yaşında vefat edip Kudüs'te Halilürrahman civarına defnedildi.